Amına yat lan aşağı. Ha iyi lan tamam. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ah. Kaç ananı sikeyim vuruldum. Bu çocuğu. Ya bisikletle gitti. Ah. Ya.
Şey baba.
Lan benim kelepçeyi siz mi aldınız?
Kelepçeyi ben aldım. 011'in bagajına da tasma koydum. <laughs>
Hayatım bir saniye, bu bagajda bir şey unutmuş da. Ya
Sen şu arabayı bir şuradan çıkarsana ya.
Tamam çıkarayım.
Götten taksi buyurun.
Evet buyurun, sizi yan taksiye alalım hanımefendi. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Açık bıraktım ama olsun.
Ben onu kapatırım. Hanımefendi.
Baba sikerim yolladığın hanımefendi.
Oğlum.
Baba siktir git.
Oğlum.
Oğlunun amına koyayım baba. Çok acil müşterim çıktı, gitmem lazım. Söz verdim, sabahtan sözüm vardı.
Allah Allah.
Götten taksi buyurun.
Götten mi?
Evet.
Lan ben de taksicilik yapıyorum, böyle isim aklıma gelmemişti.
Sen ne taksiciliği yapıyorsun oğlum?
Nasıl? Az bir saniye.
Ben de taksiyim ya.
Senin adın ne lan?
Yavuz.
Oğlum bak ben Yavuzlara sürekli posta koymaya bayılıyorum.
Abi niye öyle bir şey yapıyorsun şimdi, gözünü seveyim.
Yavuz. Soyadın ne lan, Hırlı mı?
Selim.
Tamam.
Hırlı mısın, hırsız mısın? Cevap ver.
Abi Allah belanı versin, emekle para kazanıyorum ya.
Şş, bana bak.
Heh.
Ne kadar aldın bugün?
Bad boy'um.
Evet, bad boy'un tekisin. Senin hakkında birkaç duyum aldım zaten. Onları sonra konuşacağım seninle.
Konuşuruz. Konuşuruz.
Ankara'da
Sen abinle buluştuğuna göre o zaman bize gerek kalmadı.
Teşekkürler. Teğmen.
Teğmenim çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler arkadaşlar.
Görüşürüz.
İyi günler.
Teğmen. Teğmen.
Teğmen. Teğmen.
Kordi.
Kordi. Kordi Bey geldi.
Ay, hava soğudu ya. Acayip soğudu hava.
Vallahi kor, bir kor, bir kor var ya. Of, acımaz yani bu çocuk.
Şurada Burada ateş yakmışlar. Kor olmuş baksanıza.
Ya bu
Götten taksi buyurun.
Neyden?
Götten.
Ödeme şekli nasıl?
Götten.
Ay yok, benim yaşım Başka zaman.
Bunu sikeyim, Pedofiliden alınacağız, kaç.
Bas, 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 bas.
Fazla yakınımda durma, siktir git daha amına koyayım.
Ne küfür ediyorsun kardeş, bir şey soracaktım alt diye.
Sor bakayım.
Kardeş sen beni sikecekmişsin.
Kim diyor amına koyayım? Sen kimsin lan?
Bütün şehir ya.
Sen kimsin oğlum? Seni tanımıyorum amına
Ya?
Diyor Igor seni görmezse sikecek. Yok bilmem ne.
Kay mısın?
Bir şey diyeceğim, bu senaryo bana çok tanıdık geldi bu arada.
Evet.
Şimdi olacaksa ben uzaklaşayım çünkü göreceklerime yaşım olabilir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben iddiaları açıyorum.
Gözünü kapat.
Seni bir Igor bir Igor'a çakıyor.
Ben bahisleri açıyorum.
Oo, 2 dakikada Igor olduk amına koyayım.
He.
Nasıl gidiyor işler, nasıl?
Ne olsun? Allah'a şükür. Bir şekilde yuvarlanıyoruz. Sen ne oldu? Bana bak şey diyeceğim, benim telefonun şarjı azalmış da.
Ne oldu? Ee?
Öyle var mı sende şarjör falan?
Kardeş, birine mi baktın?
He?
Şarj. Şarj.
He, şarj.
8 farkı arıyorum da.
Şarj.
Telefonun şarjı.
Telefon şarjları çok sıkıntılı vallahi ya. Görüşürüz bırak. Elinde mi?
Evet.
Onu ben de gördüm de.
Altına bir araba ver.
Telefon satmışlar ya. Kartı yapmış telefonun. Ne arıyor ne mesaj
Oğlum bu Maya değil mi lan, taksiciliğe başlamış.
Şöyle uzatayım.
Çok teşekkür ederim. Alayım şöyle cebime koyayım.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Bay bay. Kolay gelsin. Rastgele.
İşler.
Rastgele yavrum. Bay bay.
Bay bay.
Ananı. Öyle gelinir mi kardeşim ya? Aa!
Senin yolun bu kardeş orası.
Evet, döndüm Evo.
Hayır, öyle dönemezsin. Öyle bir şey dönme mi var?
Döndüm.
Dönemezsin öyle.
Döndüm.
Ulan benim sana güven eksikliğim olsa sen böyle rahat rahat bütün şehri arabana bindirebileceğin şekilde taksicilik yapabileceğini mi sanıyorsun?
Tabii siz anneleri tarafından sizi
Demek ki sana o kadar güveniyorum.
Gördüğünüz gibi kadınlar dedik etmesine şiddetle karşısınız.
Teşekkür ederim. Ben de sana çok güveniyorum.
Allah çenene kurban olsun ya. Bu ne dedin sen az önce?
Vallahi çenesine kurban olsun.
Ay anne ya.
Biz güvenmediğimiz kadının yanında 5 saniye durmayız Mia Hanım.
Abi zaten bir saniye durdun daha demin ama.
Ne?
5 saniye orada durman gerekiyordu Sarı abi daha demin.
şey diyeceğim.
Durmadın.
Başka kadın bul.
Diyeceğim.
Duydum.
Ne dedin ya? Hayır ya.
Öyle bir şey demedim ya. Başka
Dedi ki, Efekan'a dedi yeni manita bulalım dedi. Hayır. Hayır hayır.
Başka kabin.
Başka kabin bul.
Hayır.
Bu kabin bok gibi pislenmiş.
Taksilerden bahs. Siz bir dakika, siz ne sandınız ya? Ne sandın sen?
Olmadı la, yapamadım, yapamadım.
Siktir git, amına kodum sana.
Yapamadım, olmadı.
Bir daha arabanı düzgün sürmezsin. Bak şu an kafana değdiriyorum kazmayı. <laughs> Kafana vururum. Tamam mı lan?
Evet, kafamda
Oha, çok tehlikeli görünüyor lan.
<laughs> Şu an çok fena yalnız, öyle değdirmesem mi?
Tamam. Dikkatli de lan.
İmotlar yok.
Bilmem artık su mu değil mi?
O ne lan? O biri koşuyor sandım. Koşsam mı ya?
Üf göte bak.
Ana.
Yuh.
Ulan pardon. Duydum acaba?
Biri miydi lan o?
Evet.
Biriymiş evet. Çok kaba oldum ya.
Şu buggy'ler de çok güzel ya.
Buggy?
Buggy yok sağ arkamızda.
Oğlum NPC sandım lan.
Abi,
vallahi NPC sandım.
Soygunda iş yapar.
Ben böyle bir konforsuz.
Bir şey gelmedi aklıma.
Güzel.
Sopam, çantam. Üçüncüyü bulamadım lan.
Güzel. Arka taraf sessiz olursak. Ağzıma alıp da çıkarmam dediğin üç şey.
Anama. Hayır o cevap değil, dur. <laughs> Dur o cevap değil, cevap değil. Ne la bu nasıl?
Beni biraz
Eyvallah.
Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar.
Öldü galiba.
Öldü abi harbiden.
Harbiden öldü bu arada.
Beni biraz anlasana.
Kızıl nasıl çivi çaktım merak ediyorsan akşam uğra.
Ya da anneni ara. Şş, oğlum bak vurma vurma.
Ya bu ahlaksızlıktır. Bak deli oluyor ya.
Ya akşam
O takıldığın kızlarla karıştırma oğlum.
Nadia.
Sen kırmızısın.
Ya akşam bura uğra ya da anneni ara, ondan nasıl çaktığımı söylesin sana. Belli beni sevmiyor. Dur bakalım şurada bir.